Değerli gençler, ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Genel Sekreter Yardımcımızın huzurunda teşekkür ediyorum. Sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Çünkü Hatay'da böyle bir desteği size sağlamak, belki bizler milli eğitim olarak bir takım kurslar vesaire yapıyoruz ama e, kendinizi çek etmek, denemek için böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Böyle bir taleple gittik. Sağ olsunlar karşıladılar. Sizlere böyle bir destek sunacağız. İnşallah Türkiye dereceleri yaparsınız. Biz de sizlere Türkiye derecesi yaptığınız zaman Milli Eğitim Müdürlüğü olarak burs vermeyi taahhüt ediyoruz. Buraya gelmişken onu da yapalım, değil mi Müdür Bey? Türkiye'de e, Türkiye derecesi yapan ve Türkiye'de ilk bine giren herkese biz Milli Eğitim Müdürlüğü olarak aylık burs veriyoruz. iki üç aydır şu anda ödüyoruz geçen yılkilere. Bu hep Haziran ayına kadar her yıl ödenmiş olacak. İnşallah sizler de bu dereceyi yaparsanız burs sözümüzü yerine getirmiş oluruz. Bu destek onun için önemli arkadaşlar. Ben tekrar huzurlarınıza teşekkür ediyorum Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ekibine. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Biz de Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak az önce müdürümüz de bahsetti. Online eğitim sistemiyle alakalı Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk Başkanımızın bir hediyesi oldu size. İnşallah bu sistemle beraber hem daha başarılı olacaksınız diye ümit ediyorum. Ee, az önce müdürümüzün söylediği gibi biz de burs e, bu sene başlattık. yirmi bin T L'lik bir burs sağlamış olduk. İlk taksidini işte Kasım ayı içerisinde yatırdık. İnşallah Şubat ayında da ikinci taksidini yatıracağız. Ayrıca laptop aldık. Onları da arkadaşlara verdik. Hediye ettik onlara da. Ee, biz tabii başarıları desteklemeyi, belediye başkanımız özellikle bunu defaatle söylüyor. Öğrencilerimizin başarılarını biz takdir edelim, onlara hediyeler sunalım diye bir şeyi zaten kendisinin böyle bir talebi ve bize direktifleri var. İnşallah önümüzdeki süreçte Y K S, hem Y K S'de lise öğrencilerimiz hem de sizler L G S'de inşallah güzel okulları derece yaparak inşallah kazanırsınız.